Talha mı Arda mı bakalım hangisi olacak? Sol kroşe Talha'dan güzel bir hareket. Arda'dan sağ kroşe. <laughs> Kafaya vurdu. Arda'dan
Anasını ben bunu döverim. Ağzını
Ben bunu döveyim diye yarım saat. Oo! Ağzına sıçtım.
Hadi.
Arda vur kafasına.
Şeyle patlatırım ha. Kısır kalsın.
Arda kafaya vur Arda.
Ona video çekiyor.
Ne videosu mal? Instagram'da geçiyor.
Ya ben şunu döverim de.
Aha döv lan hadi. Aha Talha sıkıştırdı sağ kroşe.
Arda hadi Arda ya. Daha bırak da çocuğa azıcık nefes alsın vursun.
Oğlum Batuhan'ın özeline bakma.
Arda hadi.
Belki adam kızdı mesela.
Aslanım. Özel gözünü kullan. Aslanım benim. Arda kafaya vur Arda. Arda kafaya vur.
Ya ben şimdi bunu döverim de.
Döv lan döv, yarım saat döverim diyorsun döv.
Kafaya bir de şamar at bayım.
Kafayı atsa zaten yerde ya.
Vur kaç, vur kaç. Vur kaç.
Ya video çekmiyor gülüm, video çekmiyor.
Lan kaç kızdan mesaj yazıyor.
Ya ey ya ey ya.
Cid bak cidden video çekmiyor çocuk. Sizin videonuzu çekip ne yapacak?
Çekil.
Arda korktu ya la.
Abine ne olmaz ben bunu döverim.
Bak hala çekiyor ya.
Anasını ağlatırım ben bunu.
Ana.
Sus sus tamam sus.
Öyle hani vurdum ya o sopayı duruyor.
Lan bir de o zaman gel bilgisayara gelse kafanı kırmam mı? <laughs> Gel çık odada koptu gel.
Göt.
O yumurtayı kırma. Arkana dikkat et hocama vurma.
Tamam.
<laughs> Dikkat et.
Tamam.
Hata. Öyle fok gibi değil.
Abim götünü kırarım ha.
Oo, görüyor musun Arda
Nerede kırıyormuş duydun mu?
Kafa da kırmıyor bak. Hayır.
Götüne vurdum taş gibi zaten.
Arda konuşurken niye boğulacak gibi oluyorum lan? Ya yok.